Merhaba arkadaşlar. Kızılcık Şerbeti 99. bölümde neler olacak? Bu videomuzda fragman incelemesiyle birlikte 99. bölümde neler olacağıyla ilgili analizlerimi paylaşacağım. Başlamadan önce kanalıma destek olmak için abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Kızılcık Şerbeti yüksek temposuyla devam ediyor. Daha önce de söylediğim gibi özellikle bu sezon olaylar o kadar hızlı ilerliyor ki yetişemiyoruz. Pembe öleli iki bölüm olmadan Abdullah Işıl ile evlendi. Işıl'da çok şeytani bir zeka var. Abdullah'ın kendisinin başka bir yerde çalışmasına dayanamayacağını bildiği için başka bir otelde işe girdi. Ben senin paranı kabul edemem, evli değiliz bir şey değiliz dedi. Abdullah da bir an önce evlenme kararı aldı ve Pembe'nin kırkı çıkar çıkmaz gidip Işıl ile evlendi. Yeni bölümde Nursema ile Işıl arasındaki güç mücadelesini izleyeceğiz. Nursema Pembe öldükten sonra sanki onun ruhu içine girmiş gibi davranmaya başlamıştı. Işıl ise arkasına Abdullah'ı aldı ki evde istediği gibi davranacak ve sevmediği herkesin damarına basmaya başlayacak. Buradan Abdullah'ın Mustafa'yı da gerçekten hiç sevmediğini anlıyoruz. Akıl sağlığını kaybeden oğlunu düşünmeden üzerine annesinin ölümüne sebep olan kadınla evlenip onu eve getiriyor. Mustafa hastaneden çıkıp eve gelse bile kısa sürede geri hastaneye dönebilir. Diğer taraftan dizinin senaristi Fatih'e de aldatma senaryosu yazmaya doyamadı. Hem de hiç olmayacak biriyle Defne ile Fatih arasında bir yakınlaşma olacak gibi görünüyor. Umarım Fatih Doğa'ya verdiği sözü tutar ve Defne ile daha fazla samimi olmadan o kapıyı kapatır. Sizler de diziyle ilgili görüş ve yorumlarınızı paylaşabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma destek olmak için abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.